Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram alışverişine gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kızlarla birlikte anneannesi, dedesi, Can'la hep beraber bayram alışverişine gidiyoruz.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman AVM'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi bayram alışverişi için geldik. Anneannesi ve teyzesiyle buluşacağız.
Arkadaşlar genelde ilk önce biz gelirdik. Bu sefer onlar geldiler.
Hadi bakalım. Şimdi onlarla buluşalım ve bayram alışverişine başlayalım. Olur mu? Hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Buluştular.
Yürü, yürüsün böyle böyle.
Hani ne baktınız? Bir şeyler baktınız mı canım? <laughs> Gidiyorlar. Sevcanlar nerede?
Annesini arıyor anne.
Gel gel. Gel. Gel gel gel. Can bakar mısın bana bir? Kim geldi? Kim geldi? Mimi mi geldi?
Evet.
Ay.
Emine.
Emine mi diyor? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi. Baksana anne, bunlar çok güzel ya. Bak böyle kombinler. Hadi buradan şimdi seçin. Sonra denemeye başlayın. Bak böyle bir kombinler var, böyle ikili ikili.
O kötü.
Pembe var böyle. Her zamanki kotlardan var.
Kot almayacağım bu sefer.
Bak böyle şortlar. Bir bakın bakalım hadi buraya. Neler varmış neler yokmuş. Bekliyorsun burada. Kim var orada? Kim var?
Mimi.
Mimi.
Arıyor.
<laughs> Gel böyle.
Teyze.
Terliklerini giy yani, terliklerini giy. Hadi sen giyindin mi? Tamam, şimdi diğer kombinini dene.
Anne böyle güzel bunu
Tamam, diğer kombin dene. Altı kısa, kısa oldu biraz sadece. Onu denersin. Tamam dene bir çıkar, diğerini giy. Diğerini giy şimdi. Hazır mısın Duru?
Anne beyazını
Oldu mu? Döndür, sakin ol, açarsın. Ama kitleme dedim ben sana. Heh, gel. Bakalım.
Gel.
Bakayım. Olmadı, sıktı biraz. Bakayım Mira. Mira bakayım anneciğim.
Böyle oldu. Hayır, ben bunu alsam çok beğendim.
Evet, şimdi deniyoruz. Birkaç tane daha deneyip sonra karar vereceğiz. Senin de böyle bir kombinin. Bakayım. Sen beğendin mi? Belli olmadı. Başka da yok ama dur onun. Küçük geldi çünkü 5-6 o. Başka da yoktu.
Daha güzel oldu.
Tamam değiştir hemen, diğer kombini dene. Hadi hadi. Ha evet.
Belki üzerine orada, altını buradan alabilirim.
Tamam. Hadi şimdi hepsini çıkar. Başka yere git hadi.
Hadi. <laughs> Duru sen? Bu da farklı bir kombin. Bakalım. Nasıl sence?
Güzel.
Evet, çok şık oldu bu da. Bu da rahat oldu sana. Aynen. Hadi bakalım çıkar. <laughs> Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım, seçin buradan bir şeyler. Hadi. Evet, hadi gidelim. Hadi gidelim. Çocuk bölümü. Güzel kombinler var. Bak burada da güzel kombinler var anne.
Anne. Ama ben şunu bir göster.
Evet, güzel.
Bana bir şunu versene 2 dakika.
Bunu mu istiyorsun? Tamam, bir bakalım şöyle bir genel.
Ama ben onu
Karar verirsiniz. Elbiseler de var. Aa, bu da çok güzel. Bak. Çok şık. Hadi bakalım seçin buradan. Bakayım. Bakayım. Ay çok güzel oldu. Diktir bakalım. 5-6 ona rağmen olmadı. Bakayım bir daha dön. Ay çok güzel.
Ama eteğini şu olduğu için pek beğenmedim.
Rahat mı?
Bak bak bak. Bakın buramda kalıyor benim. Yani.
Tamam hadi çık değiştir.
Hadi git git. Büyük oldu. 5-6 bir de diğer kombinin mi? <laughs> O kotla motla olur üstündeki. Hadi git dene. Çık aman çıkar. Olmadı bunların hiçbirisi. Hadi git. Mira zaten burada işte. Buradan da bir kombin seçsinler bakalım. 1, 2.
Çok yakışıklı olmuş benim oğlum.
Bakayım, bakayım teyzeciğim. Bakayım Can'a.
Güzel olmuş mu? Anne iki bir de takımı tut dedim. Bir daha ben güvenmeyeceğim. Takımı tutmuyor.
Buradayız zaten hayatım, buradayız. Bakayım.
Benimki çok güzel olmuş mu?
Çok güzel oldu. Çok yakıştı, harika oldu. Can bakayım sana Can. Can'ınki çok güzel oldu.
Defakto'daki
Can'ın tamamdır bence.
Hadi gel çıkartalım.
Bakayım sana. Beğendin mi?
Vallahi pek güzel oldu.
Hiç güzel olmadı. Güzel oldu bence. Nasıl sence? Tamam hadi şimdi diğerini dene.
Ay bir daha çeksene şunu bir bağlayacağım.
Tamam onu tekrar bağlarız, o önemli değil. Sen şimdi diğerini dene. Diğer kombinini deneyelim şimdi hadi. Ha, böyle daha güzel oldu. Sence Duru? Ha?
Bilmiyorum.
Çok şık oldu. Hadi hızlıca diğer kombinini dene. Bir daha dön bakayım bana. Çok güzel oldu bence. Şimdi şu mavini dene. Gidelim. Evet güzel oldu. Aa mikili. Harika.
Ya ben bunu eteği alacağım.
Bence bu daha iyi oldu. Bakayım arkasını dön. Arkası çok şık. Bakayım. Bakayım Duru.
Can.
Duru bakayım anneciğim.
Annesi burada.
Duru bakayım.
Annene bir baksana baksana. Anne kızlar. Evet.
Biraz büyük oldu o sadece.
Evet, biraz uzun oldu.
Can.
Tamam, şu siyah şunlar güzel. Tamam.
Bu da güzel oldu.
Mira'nın da bu kombin oldu.
Senin bayramlığın tamam.
Tamam.
Ben buna etek aldım.
Gel bakalım.
Bu çok güzel oldu.
Ay bu da çok güzel oldu Duru.
Bence bunu alsın.
Duru bakayım bir. Çok güzel oldu.
Aşkım bebeğim.
Bence bunu alsın.
Abi oraya
Bu çok güzel oldu. Duru hangisi?
Çok güzel oldu.
Bunu daha güzel bu mu?
İkisi de oldu. Sen hangisini tercih edeceksin? Şort etek mi o? Hemen bir karar ver sonra seçelim, tamam mı? Ya şu takımla ya da bu ikili takım. Bunu mu seçtin? Bu da güzelmiş ama. Hadi git soyun bakalım üstünü şimdi değiştir. Bu nasıl sence?
Ne ara bunu alacak sanki bunu?
Hı?
Yok ama iptal etti ama da kutu alıyor.
Duru kotu alıyor. Sence bu nasıl? Sen hoşuna gitti mi?
Ayağım çok hoşuma gitmedi.
Gitmedi mi?
Gitmedi, geç gel.
Tamam, elbiseni dene, şu elbiseni dene, sonra çıkalım. Hadi bakalım. Askıları var. Askı yerlerinden sıkılaştırabiliyorsun. Askı yerlerinden sıkılaşabiliyor. Boyu tam kızım. Öyle çok aşağı çekme. Kumaşı güzel.
Can. Gel ablacığım.
Balon etek mi o mu sence? Bir karar ver. Bak işte böyle olacak Mira.
Bana
Nasıl sence?
şurada kötü durdu bence bak.
Beğenmedin mi? Tamam hadi çıkar bakalım, bunu da bir karar verelim artık.
Evet çok güzel ama böyle biraz.
Sana değişik geldi. Bence böyle giydi zaten oldu o.
Can oldu mu ablacığım? Olduysa böyle yap.
Teyzesi bakar şimdi. Bence güzel.
Teyzesi bak şuna.
Bir baksana.
Teyze nasıl?
Balon etek mi bu mu? Aşağıdaki. Şimdi karar versin de. Seninkilerini aldık. Duru'nun ve Can'ın kombini hazır. Sırada Mira'nın kombini var.
Yani bizim komik anacığım.
Sırada senin kombinin var.
Evet.
Sende kafanda bir şey var mı?
Var. Ama şunu.
Tamam hadi bakalım. Şimdi senin kombinini almaya hadi. Bu da başkan. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Başkan sen de canlı yayında mısın?
Evet canlı yayındayım canım.
Ne yiyeceğiz?
Önce bir elbisesini, kıyafetini alacağız. <laughs>
Ya bu kadar şuna.
Hele bak bak, hele bak. Hadi sür. Hadi böyle yetiş, anneannene yetiş, koş gidiyorlar, koş gidiyorlar. Koş. Başka yok ki zaten. Bakalım. Niye öyle kambur duruyorsun? Biraz daha dik dur. İçine çok sokma, dışında bırak.
Heh.
Güzel oldu bak.
Bence güzel oldu böyle.
Bu da oldu evet.
Bir de şu taytı dene altına bakalım. Çok uzun kalacak.
Şunu dene bir de altına. Hadi bakalım. O bedeni yok. Dene.
O tişört, öteki tişörtten.
Bir de diğer tişörtü dene.
Yok yok bu.
Bu. Bu güzel. Bir de siyah askılıyla dene. Hemen çık sonra.
Aslında denedim zaten.
Yo, bence direkt bu. Askıda denemiştik geldiğinde.
Denemiş miydin? Tamam, bu güzel oldu.
Hadi çıkar aşkım.
Hadi çıkar şimdi hızlıca. Evet. Başka alışverişimiz sonlandı.
Sonlandı mı? Yok, daha yemek yiyeceğiz.
Kesene bereket. Mutlu musun?
Güle güle yesinler.
Mutluyum, hatta şöyle şeker de aldım.
Bacım sen nasıl hissediyorsun? <laughs>
Bacı, bacı.
Duru. Duru beğendin mi bayram alışverişini?
İstediklerini aldılarsa iyi bari.
İstediklerin oldu mu? <laughs> Öyle Can. İyi bakalım, hadi şimdi yemeğe. Hadi bakalım, afiyet olsun. <laughs> Can bay bay yap. Afiyet olsun. Duru bay bay yapın. Hadi bakalım arkadaşlar, biz alışverişimizin artık sonuna geldik. Kızlar kombinlerini yaptılar. Seçimlerini tamamladılar. Gösterecek mi istiyorsa kapatalım direkt.
Gösterelim.
Böyle.
Şöyle bir ikili kombin seçtim yine. Balon etek seçti.
Onu şöyle yerim.
Evet. Duru da mikilendi bu sefer.
Böyle bu sefer böyle alt aldım.
Çoraplar aldım.
Böyle de üst aldım.
Evet.
Buraya yapar buna takılıyor ama ben bunu çıkardım. Kafama takabilirim.
Evet. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim.
Ama bunu takarım. Bir de böyle çoraplar. Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın.
Eğlenceli
Hoşçakalın.